Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok şıksınız.
Teşekkür ederiz siz de.
Söylemem, ikiniz de.
Evet, bugün kahretsin, çok şıkız.
Çok şıksınız. Sanki yani böyle hep şıksınız da bugün böyle bir sen daha bir abiye giymişsin ya, o da böyle bir ceket gri falan böyle sözüm tırakta nişanım tırak iki ara bir dere orada bırak.
Hep şıkız aslında.
İnşallah.
İnşallah hayırlısıyla.
Nasip. Evet.
Aman kavga dövüş yok inşallah yarın yayından sonra falan.
Yok yok, çok çok iyi. Sıkıntı yok.
Yok, kavgalı değiliz.
Aman aman. <laughs> Güzel gidiyor yani.
Evet.
Süper. Konuşuyor musunuz yayından sonra falan, bir yere geliyor musunuz?
Tabii.
Evet.
Güzel.
Canımız istediğine görüşüyoruz. Canımız istemediğine görüşmüyoruz. Benim biraz işlerim oluyor. Spor falan geç çıkıyorum
Ha.
Evet.
işte.
Ama tabii sabaha kadar mesajlar durmuyor, ayrı mesele.
Ha.
Ama mesaj atıyorum.
Mesaj trafiği tekrar başlıyor.
Tabii mesaj trafiği de.
Belki memnun. Belki memnun kalır diye. Hiçbir şeyden memnun kalmıyor ya.
Ha.
Hayda, nereden çıktı şimdi bu ya?
<laughs> Şaka yapıyorum.
Sen tatlı dilli ol, güzel ol da ben her şeyden memnun kalırım, sıkıntı yok.
Ya.
Zaten birkaç gündür yani acayip tatlı dilliyim.
Evet, farkındayım vallahi, hiç yaşamadığım nazı yaşıyorum.
<laughs> Kimse benim böyle değişimime inanmıyor zaten.
Hiç yaşamadığım,
Evet değil mi?
evet.
Farklı bir Naz var şu an karşımızda.
Evet, hiç yaşamadığım nazı yaşamaya başladım.
Daha mülayim.
Herhalde yavaş yavaş başarmaya başladım <laughs> diyorum.
Daha dingin. Aşk bir kadını çok değiştirebilir ama ben sana söyleyeyim.
Evet, onu gerçekten görüyorum ki herkes de görüyor.
Gerçek aşksa evet. Ve ben de görüyorum ondan.
O da güvenmeye başladı. Onda da güvensizlikler vardı epey. Çünkü onun da benim onu gerçekten sevdiğimi düşünmüyordu. O da ona itimat edemiyordu bir türlü.
Evet.
Ona inandıktan sonra gerçekten o da kendini bu ilişkiye vermeye ve değişmeye başladı.
Evet. Ve taşlar yerine oturmaya başladı.
Sadece sözleriyle değil, gözleriyle de görebiliyorum onun beni sevdiğini artık. Ve bu güzel.
Bu çok güzel.
O meyveleri toplamak çok tatlı.
O çok önemli şey. Gözlerinde gerçekten görüyorsan bunu, iş bitmiştir yani.
Evet.
Ve hani bakın, eğer siz gerçekten birbirinizi sevmemiş olsaydınız, bu kadar söylenen şeye, bu kadar yapılan şeye, bu kadar badireyi atlatmanız mümkün değildi.
Evet.
Bu savaştan ancak aşk galip çıkabilirdi. Başka şekilde ikiniz de yenilirdiniz buna.
Kesinlikle katılıyorum. Hani Özdemir, <clears throat> hani bana Naz ne ifade ediyorum senin için dese, hani Özdemir Asaf'ın bir dörtlüğü var ya, şey diyor, sen koskoca çöllerde bir kalabalık gibisin, koskoca denizlerde ender bulunan bir balık gibisin. Hem üşütür hem ısıtır, hem ağlatır hem güldürür, sen hem bir hastalık hem de bir ilaç gibisin.
Oo.
Yani
Baha'nın da bu lügatı gayet sağlam yani.
Ya evet, ben bayağı şeyimdir bu konuda. Çok severim.
Biliyorum. Ben de çok severim.
Ben laftan çok fakirim. O da çok zengin laftan.
Olsun işte, tamamlarsınız birbirinizi. Peki duydum ki unutmuşsun göz. <laughs> Duydum ki dans varmış. Ve de değişik bir dans varmış.
Yani ya aslında Naz
Dans da sizi birbirinize yakınlaştırdı. Farkındasınız değil mi? Her şey o ilk tanıştığınız o provalar falan.
bizi şöyle yakınlaştırdı dans. Ben dans eden erkekleri hiç sevmiyorumla başladı olay.
Evet, hatırlıyorum.
Sonra burada hanımefendinin bir talibi gelmişti.
Ben de dans etmem pek diyordu zaten.
Burada bir dans etmişti. Ondan sonra dans eden erkekleri hiç sevmem demişti. Daha sonra şuraya koltuktaydı. Ben arkadaki koltuktaydım hemen.
Ondan özür diledim. Nedense artık.
Gelmişti bana şöyle yapmıştı. Baha Bey kusura bakmayın, siz profesyonelsiniz. Ben sizin için söylemedim. Sakın beni yanlış anlamayın.
Aa, gerçekten mi?
İlk öyle
İşte
Hiç bilmiyorduk bu anekdotu.
başlamıştı zaten. Sonra o da bana talip çıkmıştı.
Ondan sonra Baha Bey özür dilerimden sonra güzel.
evet.
Peki ne hazırladınız vallahi merak ettim. Sizin her dansınız çok güzel oluyor çünkü.
Hazırlamak istedik. Naz anlatsın.
Ama
Ben geç geldiğim için hazırlayamadık.
olmadı. Naha ve baz o zaman.
Evet, Naha ve Baz'ın Narmandalısından.
Ama
Oo, Harmandalı.
<laughs>
Uuu. Olsun olduğu kadar.
Evet.
Olduğu kadar görürüz. Boş ver.
Artık yapacağız. Çalışamadık tabii ki hiçbir şey.
Ortaya karışık bir şeyler.
Çünkü Naz'ın gerçekten çok yoğun işleri vardı ama eşlik edeceğiz.
hani yüzünü kara çıkarmayacağım, gel.
Hadi bakalım o zaman.
Hadi bakalım bir cesaret alkışı o zaman.
Hadi bakalım o zaman. Gel şöyle karşıma. Çalışmadık <laughs> ama yapacağız.
Ben yapamadım.
Ayaklarınıza elinize sağlık. Olsun olsun.
Oldu oldu, güzel oldu. Çok güzel oldu.
Ay çok tatlılar ya. Peki. Ay, güzel bir çiftsiniz. Ne olur ayrılmayın ya.
İnşallah.
İnşallah. Bırak düşsün kart artık, ihtiyacın yok karta.
Evet.
Peki. Teşekkür ediyoruz bu güzel danstan. Evet at sen de onu at. Aa, yeter verin bana.
Hayır, ters tek.
Hadi ya da alın, hatıra kalsın.
Ters kart, ters.
Şöyle yapalım. Buyurun.
Evet, Naz ve Baha'nın kartlarını artık başka talip aramayacakları için
Artık Naz Baha'nın kalbinde, Baha da Naz'ın kalbinde.
İnşallah oradan hiç çıkmayın, tamam mı?
İnşallah.
Cansu da karşımda ağladıkça ben burada perişan oldum. Deminden beridir göz göze geldik. Bu dansın onda bir hatırası var. Lütfen ağlama, lütfen. Üzülüyorum. Of, efendim Halilcan. Peki. Şimdilik uğurluyorum sizi. Yine böyle güzel bir dansla bekliyorum artık. Artık sadece dans için bekliyorum.
İnşallah.
Başka bir şey değil yani. Lütfen. Hadi sevgiyle uğurluyorum.